Anne kartal yuvanın yakınında daireler çiziyor. Her zamankinden daha fazla. Yavru kartal yuvasından bakınca annesini avıyla birlikte görebiliyor. Onu hiç bu kadar uzun süre bekletmemişti. Şimdi de yuvanın altına iniyor. Hem de iyi bir rüzgara rağmen. Sabırsızlık. Bundan daha açık bir şekilde ifade edilemez. Ama işte yine geliyor. Yine hiçbir şey yok. Açlık sancıları. Anne yemeğin nerede olduğunu tekrar tekrar gösteriyor. Ve kanatların ne işe yaradığını. Sonra anlıyor. Hayal kırıklığı cesareti besler. Bu bir kartalın hayatındaki en cesur an olabilir. Ve en görkemli an. Ve bir annenin hayatındaki en gururlu an.